Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Sözlerime Yüce Rabbime hamdü sena, iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selamla başlıyorum. Onun ehli beytine, ashabına, ona tabi olanlara da salatü selam olsun. Değerli kardeşlerim, Riyâzü's Sâlihîn Okumaları dersimizde misvak kullanımı ile ilgili ve diğer fıtrat hasletleri diyeceğimiz temizlik ve görgü kurallarıyla ilgili hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Ebu Musa el-Eş'ari hadisiyle başlıyoruz. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu kal, Dehaltu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Musa el-Eş'ari diyor ki, Peygamber-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girdim ve tarafı sivaki ala lisanihi, misvakin bir ucu dilindeydi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz zaman zaman sahabe-i kiramın yanında da misvak kullandığı oluyordu. Teşvik etmek için, özendirmek için, tavsiye etmek için bu gerekli. Ve an Ayşe radıyallahu anha ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal, Es-sivaku matharatun lil femi mardatun lirrab. Misvak ağız temizlemeye, diş temizliğine vesiledir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya vesiledir. Diş fırçalayanlar bunu bir sünnet-i seniyye olarak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir tavsiyesi olarak yapmadıkları takdirde sadece dişlerini fırçalamış olurlar. Ama Müslüman kul diş temizlerken bile, dişlerini fırçalarken bile ecir ve sevap kazanmaktadır. Hayatımızın her alanında ahirete yatırım ve dünya hayatını tanzim söz konusudur. Dünya ve ahiret dengesine riayet eden Müslümanların bu konuda da yine kazançlı çıktığını söylemekteyiz. Evet, 5 kelimelik kısa bir hadis. Diş fırçalama, es-sivak, misvak kullanma, ağız temizliğine ve Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya vesile olmaktadır. Daha önce ifade ettiğimiz gibi biz hem misvak kullanırız, hem diş fırçası kullanırız. Ama biz bunları kullanırken sünnet-i seniyye diye yaparız. Erak ağacını bulursak hacılar getiriyor. Hac malzemelerinin satıldığı yerlerde bulunuyor. Ama bulamadık, erişemedik. Her yerde her zaman yeteri kadar yok. O zaman başka metotlara, modern metotlara da başvurabiliriz. Önemli olan dişlerin fırçalanmasıdır. Önemli olan bunun sünnet-i seniyye olarak yapılmasıdır. İşte o zaman Allah'ın rızasını kazanıyoruz. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda, izinde olduğumuzu bu konuda da sergilemiş, göstermiş oluyoruz. Ve Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el fıtratu hamsun. Evet. 5 temizlik metodu vardır ki, beş çeşit temizlik vardır ki fıtrattandır. Yani insanın yaratılışı itibariyle fıtri olarak kabul edeceği gerçeklerdendir. İslam hukuku fıtri hukuktur. İslam ahlakı fıtri ahlaktır. İslam edebi fıtri edep ne demektir? Evrensel, cihan şumul. Her Müslümanın değil, her insanın kabul edeceği vazgeçilmez ilke ve prensipleri içermektedir. Ev hamsü minel fıtra veya şu 5 şey fıtrattandır. Bir, el hitan, sünnet olma. Erkek çocukların sünnet olması. Sünnet olmanın önemi hususunda tıp otoritelerinin çalışmaları, makaleleri, yazıları, kitapları mevcuttur. Gerek kanserden korunması, gerek diğer birçok sebepleri zikredilmektedir. Ama biz önce sünnet-i seniyye olarak çocuklarımızı evet sünnet ettiririz. Bugün sadece ülkemizde değil, Azınlık olarak bulunduğumuz yerlerde de erkek çocukların sünnetine önem veririz. Çünkü Müslüman olmanın bir şiarı, bir sembolü olarak görülmektedir. Ve bu vesileyle akika kurbanları kesilir. Bu vesileyle ikramlar yapılır. Sünnet vesilesiyle. Çok önemli bir hatırayı nakletmek istiyorum. Bir televizyon programındayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki önemli emanetinden bahsetti konuşmacı. Bir böyle panelde. Dedi ki Peygamberimizin bir emaneti Kur'an'dır. Kur'an'a, Kur'an ahlakına, Kur'an medeniyetine, Kur'an'ın çizgisine uymalıyız. Efendimizin ikinci emaneti sünnet-i seniyyedir dedi. Orada bulunan akademisyenlerden biri dedi ki, efendim biz de çocuklarımızı sünnet ettiriyoruz. Biz sünnete karşı değiliz dedi. Bu o akademisyenin bilgisizliğini bütün dinleyiciler herkese adeta ilan etmesi gibiydi. Sünnet peygamberimizin hayat çizgisi demektir. Sünnet peygamberimizin hayat felsefesi demektir. Sünnet peygamberimizin metodu demektir. Sünnet peygamberimizin tarihi, coğrafyayı, insanı yorumlaması demektir. Sünnet bir insanın, bir Müslümanın nasıl yaşayacağını nebevi ölçülerle ortaya koyması demektir. Namazlardan önceki sünnetler bu sünnetten bir parçadır. Veya çocuklarımızın sünnet olması bu ana sünnet yapısından bir parçadır. Yoksa sünnet denince sadece çocukların sünnet olmasını anlayanlar Peygamberimizin o sünnet-i seniyye dediğimiz hayat anlayışını, hayat nizamını ya bilmiyorlar ya da göz ardı ediyorlar. Sünnet Kur'an'ın canlı yorumudur. Kur'an'ın fiilen hayata yansımasıdır. Hayata yansıtılmasıdır. Yani alışverişte sünnet, ticarette sünnet, yönetimde sünnet, ailede sünnet. Ailede şefkat ve merhametin, sevgi ve rahmetin hakim olması demektir. Yönetimde sünnet, merhamet ve adaletin hakim olması demek. Ticarette sünnet, dürüstlüğün ve açık sözlüğün hakim olması demektir. Sünnet eşittir nezahettir. Sünnet eşittir nezaket. Sünnet eşittir incelik. Sünnet eşittir letafet.
Sünnet, hayatın ideal ilkelerle yaşanması demektir. Sünnet en güzel, en tatlı, en seviyeli medeni hayat biçimidir değerli kardeşlerim. İşte bu medeni ölçülerden biri çocukların sünnet edilmesi. İkincisi vel istihdat, kasık kıllarının temizlenmesidir. Ve taklimul azfar, tırnakların kesilmesidir. Ve netful ibd, koltuk altlarının temizlenmesi ve kassu şarib, bıyıkların kısaltılmasıdır. Bıyıklar dudaklarımızı, dudak kırmızılığını örtmemelidir. Bıyıkların kısaltılması da yine bu medeni ölçülerdendir. Bıyıklarını, dudaklarını kapatacak şekilde uzatanlar yanlış yapıyorlar. Efendimizin ölçüsüne aykırı davranmış oluyorlar. Bıyıklarımızın ucundan almak, bıyıklarımızı kısaltmak fıtri sünnetlerdendir. Tekrar edersek, çocukların sünnet edilmesi, kasık kıllarının temizlenmesi, tırnakların kesilmesi, koltuk altının temizlenmesi ve bıyıkların kısaltılması. İnsani, edebi, ahlaki ölçüler. Efendimiz bir baba gibi ümmetini yetiştiriyor. Sadece o günkü insana değil, bugünkü insana hitap ediyor. Uzun tırnaklılar, uzun bıyıklılar, yanına yaklaştığınız zaman temizlik nedir bilmeyen bir takım kimyasal maddelerle temizlenmeye çalışan, su yerine başka şeyler kullanan, farklı kokuları hissettiğiniz kimseler. Medeni görünümlü ilkel insanlar. Müslüman tertemizdir. Tertemiz kokmalı. Şimdi kokunun önemini anlatıyoruz. En adi kokuları fazlasıyla kullanan insanlar ya burnumuzun direklerini de kırıyorlar. Burun direklerini kıracak şekilde adi koku kullanmak da sünnete aykırı. Rahatsız etmemeliyiz, incitmemeliyiz, eziyet etmemeliyiz. Evet.
An Aişe'te radıyallahu anha kalet. Hazreti Ayşe validemizden rivayet ediyor. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşrun minel fıtra. Bir önceki hadiste Ebu Hureyre fıtrattan olan 5 şeyi zikretmişti. Burada fıtrattan olan, fıtri adaptan olan. Fıtri demek yaratılış gereği, insani olarak, beşeri olarak. Hani yeni bir tabirle söyleyeyim, insancıl olarak. Evet. 10 ayrı özellikten söz ediyor. Bir kassu şarip, bıyıkların kısaltılması ve efaul lihye, sakalın uzatılması. Sakallar tamamen tıraş edilmemeli, sakallar uzatılmalı. Güzel bir tabiri var Arapçada. Murabbil lihye. Sakallı denmez, sakalını terbiye eden. Demek ki sakal terbiye edilmeli. Sakal, bıyık ona göre. Osmanlı'nın son döneminde renk renk, çeşit çeşit sakal ve bıyıklar ortaya çıkmıştı. Her cemaatin, her klik mensubunun, her fikir ve anlayış erbabının sakal ve bıyığı farklıydı. Tabi seviye düşünce, ilim, irfan, medeniyet seviyesi Osmanlı'nın son döneminde düşünce tartışmalar da basitleşmeye başlamıştı. Gönül erbabının, tarikat, tasavvuf erbabının tavsiyelerine baktığımız zaman dikkat çekici şu tavsiyede vardı. Kimsenin sakalına, bıyığına karışmamak. Sakal bıyık kavgaları çok garip değil mi? Sakalı uzun, sakalı kısa, bıyığı uzun, bıyığı kısa vesaire. Farklı bıyıklar, pala bıyıklar, bilmem neler. Şöyle sakal. Ya, Müslüman şekli güzel olmalı. Bakıldığı zaman yakışıklı bir Müslüman olmalı. Ama farklılık ortaya koyacağım diye bir takım şekil bozuklukları elbette tavsiye edilemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemailini okuruz. İlk şemail kitabı İmam Tirmizi'nin Eşşemailül Muhammediye kitabı. Peygamberimizin ahlaki güzellikleri ve yaratılış özellikleri. Eşşemail el Muhammediye. Meşhur 10 tane şerhi var. Baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılık kıyafeti anlatılırken birinci özellik temizdi. İkinci özellik sadeydi. Üçüncü özellik göze batmıyordu. Çevreyle uyumluydu. Sıcak ülkelerde beyaz ve açık renkli elbiseler tercih edilir. Efendimiz de böyle tercih ediyordu.
Göze batan, şaşalı, lüks, israf şeklindeki elbiseler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından onaylanmamış, kabul edilmemişti. Evet, birincisi bıyıklar kısaltılmalı, ikincisi sakal uzatılmalı, üçüncüsü es-sivak, misvak kullanmak, diş fırçalamak. Evet, şimdi bu hadis-i şerifi duyan Müslüman biliyor tabii bu konuyu ama bunun sünnet olduğunu, önemli olduğunu bir kez daha vurguladığımız için artık ihmal etmeyecektir. Abdest alıyoruz. Günde 5 vakit namaz için. Abdest alırken dişlerin fırçalanması ve misvak kullanılması. Vestinşakul ma, evet, suyun buruna verilmesi. Ve kassul azfar, tırnakların kısaltılması, kesilmesi. Ve gaslül beracim, parmak aralarının temizlenmesi. Eller abdest alırken ellerin araları ve ayak parmaklarının araları temizlenmelidir. Ve netful ibti, koltuk altının temizlenmesi. Ve halkul aneti, evet, kasık altının temizlenmesi. Ve intikasul ma'i, evet. İntikasul ma, suyun eksiltilmesi. Şu tabire bakın. Tahareti Peygamberimiz böyle. Suyun eksiltilmesi. Ne kadar hoş bir ifade. Yani küçük abdest, büyük abdestten sonra taharet alınması. Tertemiz olmalı. Biraz bir argo tabir kullanayım. Gıcır gıcır olmalıdır temizlediğimiz yerler. Çünkü biz Allah'ın huzuruna duruyoruz. Allah'ın huzuruna duran Müslümanın tertemiz olması gerekir. Medine'de, Medine-i Münevvere şimdi bitişik. O zaman Medine-i Münevvere 7 kilometre mesafede Kuba mahallesi veya Kuba köyü. İnsanlar temizdi. Taharette mutlaka su kullanırlardı. Ve Kur'an-ı Kerim onlara özellikle işaret ediyor. Orada tertemiz olmayı isteyen kimseler vardır. Allah tertemiz olanları sever buyuruyor. Tertemiz olanlar. Temiz değil, tertemiz olanları Allah sever. Tertemiz olmalıyız.
Vücudumuz, elbisemiz, kalbimiz, gönlümüz, görüşümüz, niyetimiz, yolumuz, yordamımız, ailemiz, ticaretimiz tertemiz olmalı. Dürüst olmalı. Hem maddi hem manevi açıdan. Evet. Kâler ravi, ravi diyor ki o nesitul aşira. Onuncusunu unuttum. İlla en tekunel madmada. O da diyor ağzın çalkalanması olmalı. Abdest alırken ağza su verilir. Ağız ve burun temizliği guslün farzlarındandır. Abdestin sünnetlerinden, guslün farzlarından. Yani guslederken, banyo yaparken ağza bol bol su vermek, buruna bol bol su vermek, iyi temizlemek gerekiyor. Evet. Abdest azalarına bir bakın. Ellerimiz, ağzımız, burnumuz, yüzümüz, başımızın meshedilmesi, kulaklarımız, boynumuz, ayaklarımız, kollarımız. Yani gerçekten öne çarpan azalarımız. Mahşer gününde pırıl pırıl parıldayacak olan azalarımız. Ümmetini Allah Resulü bu azaların beyazlığıyla tanıyacaktır. Evet. Fıtri sünnetlerden bahsediyoruz. İşte bunlardan en önemlisi misvak kullanılmasıdır. Dişlerin fırçalanmasıdır. Abdest için, namaz için önemlidir ve bu önemi idrak edeceğiz. Evet. An İbn Umar radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal ahfu şevaribe ve a'fu el-liha. Abdullah İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyururlar. Bıyıkları iyice kısaltın, sakalı uzatın. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma sahabe-i kiram arasında sünnet-i seniyeye hassasiyetle uymakla takdir edilen bir sahabi. Yani sahabe-i kiramın hepsi sünnet-i seniyeye uyuyor. Ama Abdullah İbni Ömer onların arasında ön plandaki sahabe-i kiramdan biri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günlük hayatını iyi takip eden, iyi yaşayan, iyi anlayan, iyi anlatan bir sahabi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. Çarşıya çıkıyor. Esnafa esselamu aleyküm, esselamu aleyküm selam veriyor. Evine geldiği zaman hanımı ne yaptın, çarşıya gittin geldin diye sorduğunda bugün Allah'ın selamını yaydım. Çünkü Peygamberimiz selam verin değil, Efşü's selame beynekum. Aranızda selamı yayın buyuruyor. Selam medeni bir mesaj, ahlaki, edebi bir mesaj. En güzel, en tatlı iletişim vasıtası. Ben selam verdim diyor. Sadaka verirken bir evin önünde veriyor, bir de arka kapısında veriyor. Bir gece veriyor, bir gündüz veriyor. Açıktan vermesi teşvik için, tavsiye için. Gizli vermesi gösterişten, şandan, şöhretten uzak kalması. Hepsini uyguluyor. Yani zaman zaman bir eve gidiyor, kapıyı çalıyor, selam veriyor. Zaman zaman uygun olmayan bir vakitte gidiyor ki kapıdan dönsün diye. Ayet-i kerimede size dönün denildiği zaman, müsait değiliz denildiği zaman dönün, beklemeyin deniyor ya, onu tatbik etmek, o ayeti tatbik etmek için. Ayet ve hadis uygulamasında titiz bir Müslüman. Evet, bize bu konudaki Peygamberimizin uygulamasını naklediyor. Bıyıkları kısaltın, iyice kısaltın buradaki ifade ve sakalı uzatın buyuruyor. Dolayısıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sünnetlerini hayatımıza yansıttığımızda elbette temiz bir Müslüman olarak, çevremizde sevilen bir insan olarak, takdir edilen bir kimse olarak ortaya çıkacağız. Gerçekten çok titiz kimseler var. Elbisesinde leke olmayan, çamurlu bir, yağmurlu bir günde bile üzerine çamur sıçramaması için titiz olan insanlar var. Titizlik, hassasiyet güzel. Maddi açıdan titizlik de güzel, manevi açıdan titizlik de güzel. Rabbim titiz, hassas bir Müslüman olmayı nasip eylesin. Takva, İslami duyarlılıktır, İslami hassasiyettir, İslami titizliktir. Takva Allah sevgisidir, Allah korkusudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istisnasız her vaazında, her konuşmasında, her hutbesinde ilk ve son kelime ittekullah. Allah'tan korkun, Allah'a saygıyla bağlanın, Allah'ın rızasını kazanmaya çalışın, hassas müminler olun tavsiyesidir. Bu tavsiyeyle bugünkü dersimizi noktalıyoruz değerli kardeşlerim.